Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Eyes oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanala girdim. Bir baktım anasını kim? Abi 50 abone olmuşuz. Herkese buradan teşekkürler. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada önceki ya Poppy Playtime videosuna çok fazla destek verdiğiniz için bize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar beni izleyen, bana like atan ve bana abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum buradan. Arkadaşlar şöyle ki gerçekten 50 abone benim için büyük bir başarı bu arada. Şimdiki hedefimiz arkadaşlar 100 abone. İnşallah ben sizlere güveniyorum. Siz ne kadar abone like atarsanız ben de size o kadar güzel videolar atarım. Neyse arkadaşlar, bugün Eyes oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada böyle videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olursanız bana çok büyük bir destek yapmış olursunuz ve ben de daha fazla video çekebilirim. Yani siz bana enerji verirsiniz, ben de size güzel videolar çekerim. Ayrıca dedim ki bugün Eyes oynayacağız, bir korku oyunu. Oyun adı Eyes. Neyse şimdi Orçun Market'e gidebiliriz. O zaman arkadaşlar kanala abone olduysanız ve videoda like attıysanız o zaman oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu arada bir şey fark ettim. Eyes'ın çok oyunculu diye bir modu varmış. Niye bana bunu kimse söylemedi ama. Evet, Eyes'ın şeyi varmış böyle korku ananı Hoparlör gitti amın. Bir şey diyeceğim, bu ekrandaki davranışlık bizi mi kovalayacak?
Dayı ne diyorsun amına koy?
<laughs> Arkadaşlar bu arada söylüyorum. Arkadaşlar burada 100 aboneye özel bir bomba bir videom var. Neyse şimdi oyunumuza geçelim anasını s**eyim. Arkadaşlar ben normallerin adamı. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Piç tövbesi. Bay Munis çok zengin bir adammış. Ve bu benim için iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantada toplamak. Adam bir sik...
Dayı ne diyorsun amına koy?
Ne? Bir süre önce ortadan kaybolmuş. Herhalde ebemin amına gitmiş. Bu işten sonra hazır olacağım. Abi şu an ne oluyor? Bulunacak para çantaları 20. Adam bayağı zenginmiş anasını. Bu ne? Emre. Oluyor anasını satayım. Evet şu an oyunumuza başladık. Bu ne? Ya günlükteki hikayeyi sikeceğim şimdi seni o hikayenin amını. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz ya ben bu oyunu oynarım. Arkadaşlar bu arada lan tamam amını sikti. Arkadaşlar bu arada bu videoya ben birkaç like beklesem. Arkadaşlar ben bu videoya tam tamına Ben bu videoya tam tamına 20 like bekliyorum. Size güveniyorum. Ay, bu ne lan? Oğlum kosma namına koşma butonunun üstüne
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne? Bu ne abi? Bu test. Reis sünnetçi bir şey. Abi şey sünnetçi şeyi var mı?
Dayı ne diyorsun amına koy?
Ne oluyor oğlum? İyi o ses ne lan?
İyi misin dayı? Kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun amına koy?
Ananı sikeyim lan! O ne? Bak canavar sesi böyle. Ya bir kere gelme orospu çocuğu. Şimdi arkadaşlar bu oyunda bir daldaşak var. Bizi kovalıyor. Arkadaşlar burada bu oyunun şeyi varmış, hani böyle farklı farklı modları varmış. Yani böyle yani kresüre yok mapleri de varmış. Arkadaşlar burada yorumlara hangi oyunları çekmemi istiyorsanız yazabilirsiniz. Oy TRT Show başladı anasınız. Amına koyayım bu nerede? Geldin lan amına koydum cücesi seni. Şimdi bu odalara giremiyor herhalde. Bu ne lan? Allah neyse bunu almayacağım.
Lan! Buraya bir şey diyeceğim, buraya gelebiliyor mu? Buraya geliyorsan sikerim seni. Ha siktir. Ha benim lan bu. Ay. Bakın benim ha ben. İyi ne var lan? <laughs> Adamın tuvaleti benim tuvaletten daha... Ananı konuşamıyorum lan. O az önce doğru söyledim. Adamın tuvaleti benim tuvaletten daha büyük. Senin var ya o ananı bacını sikerim orospu çocuğu seni. O kapıyı alıp senin götüne sokarım ha. Bak o kapıyı alıp senin götüne sokarım. Acımam götüne sokarım senin. Ne oluyor anasını? Lan, o ses nereden geliyor? Ha? Bir şey diyeyim, bu ses nereden geliyor amına koyayım? Bu böyle kapıyı pat diye biri vuruyor ya. Çünkü ben 31 çekiyordum. Yapamadım, beni kilitledim. Ne? Kitlemiş ha, çayı kitle, hani yemeği kitlemiş ona. Burası merdivene çıkıyor. Ben ne yapacağım? Tamam. Şu an bu katta otistik piç. Git lan bu kattan. Git lan bu kattan. Oğlum benim elimde lan, git lan bu kattan. Ne git lan? Harbi gitti lan. Adam 31 çekiyor bu arada. Bir dakika beklesenize. Bir dakika saniye, bir dakika. Burada niye bir yeşil bir ışık var? Lan! Nereye geldin lan ben? Bura nere amına koyayım?
Reis benle bunu götüme sokmayacaksın değil mi? Şunu götüme sokmayacak değil mi? Abi Orçun markete geldim ama bir salaklık yapacağım. Yapayım mı? Şu an yukarıda bu. Bu nasıl biçim bir fuar amına? Ana çıkışı bul ve çıkış nerede? Çıkış bu mu? Şu an burada. Şu an burada. Oh yeah. Twerk atalım. Çıkayım mı? Aa çıkış. Aa, oho lan ne oldu lan? Bizi oyla. Bizi sik anladım ben amına koyayım. Ben bitirdim mi ben amına koyayım bunu? Ne? En iyi süre 12 dakika. Hı. Konum köşk. Mod standart. Zor normal. Bitmiş oyun. Bu kadar ama amına koyayım. Aa! Bölüm 2 Charles. Sana geçsin Marley. Çifte bela. Geçmişin çığlıkları. Sonsuz mod. Bizi yarrak mı kovalıyor? O ne lan? Düşmanlığı. Ne? Charlie. Bu ne? Kendi hayatımı yaratabiliyor muyum? Arkadaşlar neyse bu videomuzun ya konuşalım. Bir videomuzun daha sonuna gelelim.
Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız bana çok büyük bir destek yapmış olursunuz. Arkadaşlar bir de böyle videonun daha fazlasını gelmesini istiyorsanız like atın ve like atın. Ne like atın yani. Tamam. Böyle videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız like atın. Arkadaşlar bu videoya 20 like gelince Eyes kendi hayaletimle, yani kendi hayaletim nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Kendi hayaletim yapacağım. Kendi hayaleti yani yapacağız herhalde. Onunla oynayacağım. Merak ettim. Merak ettim nasılmış. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bye bye.